Yeni de kutlu olsun yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vay. Kimin aklına gelir onlar öyle yapacak ya.
Değil mi?
Yani her eve yapma o zaman hırsız da yakalar ya.
Yok, şimdi şu kadar gideceğim, geri alacağım hemen.
Ya tamam işte yani. Yani gelen kişiyi de görür o demek istiyorum yani.
Evet. Evet, siparişi bıraktım ve bisikletime şu an döndüm. Gördüğünüz gibi böyle yolun ortasına bıraktım. Çünkü çalınacağını düşünmüyorum. Sürülmesi zor bir bisiklet ve kontağın üstünden aldığım için kimse bunu götürmeye cesaret edemez. Yani öyle bisiklet aldığımda çalınır diye korkuyorsanız yani sanmıyorum. Öyle çalınması kolay bir bisiklet değil, ağır bir bisiklet olduğu için. Evet, başıma ilginç bir olay geldi. Fen Lisesi öğrencilerinin muziplikleri. <laughs> Evet, Fen Lisesi'ne öğretmenler yemek almayınca öğrenciler de çantayı ip bağlayarak pencereden çantayı sarkıtıp yemeği oradan alıyorlar. Çok mantıklı bir yöntem. Şimdi sipariş bekliyorum. Sipariş beklerken de eee, bir fırsatını bulup kamerayı takayım dedim. Bugün çünkü eh, şimdi sipariş almaya gidiyoruz. Sipariş geldi. Bugün dün geceden üç tane slot buldum. Üçünü de aldım. Dedim ki sen başarabilirsin Aslı, sen yapabilirsin. Bu zamana kadar çalıştığım en uzun saat olacak. Saat on buçukta. Zaten şu an on buçuğa da çok bir şey yok. otuz beş dakika var. Saat dokuz elli beş. Saat on birde başladım. Sabah on birde.
Evet. İki günde kırk beş paket atmışım ve beş yüz T L bonus almamı. beş sipariş kalmış. Şimdi ödemelere tıklayalım. Salı günü çalışmadım. Pazartesi dört saat iki dakika çalıştım. Ve beş yüz kırk altı virgül doksan yedi kazanmışım. on bir paket atmışım. Sağ olsun biri de bana yirmi beş T L bahşiş vermiş. Neyse. Önemli olarak şunu söyleyeceğim. Ay üşüdüm, yoruldum. Niye yoruldum? Bugün hayatımda hiç bu kadar uzun süre çalışmamıştım yani yemeksepeti bisikletli kurye olarak. Bugün tam otuz dört sipariş atmışım. Bu zamana kadar çalıştığım rekor sayı otuz dört oldu. bin beş yüz T L, bin beş yüz kırk dokuz virgül yirmi kazanmışım. Şu an saat yirmi üç kırk yedi. Benim slotum on birde, sabah on birde başlayıp akşam on buçukta bitti. on saat yirmi bir dakika gösteriyor. Neden? Çünkü üç parça slot seçmiştim. Birinci parça slotumda ee, iki saat kırk beş dakikaydı. Ama iki saat elli bir dakika çalıştım. Sonra bir yarım saat boşluk vardı. dört saatlik iki tane slotum vardı. Am, yarım saat boşluktan sonra dört saatlik slotumun bir tanesinde, e, yarım saat mola kullandım. Ve toplamda rekor on saat yirmi bir dakika çalışmışım. Bisikletimin şarjını zor dayandırdım. Çünkü yani şarjı bitiyordu. Mecburi bazı yollarda bacağımı, e, zorlayarak, yani aküsünü bitirmemek için sonlarda zorlanırım diye bazı yerlerde bacak gücümle bisiklet sürdüm. Biliyorsunuz bisiklet ağır olduğu için de bayağı zorlandım. Ama son siparişimi atarken baktım şarjı Bitti bitiyor. Yani zor bela bisikletin şarjı dayandı. Yani çoğu yerde dediğim gibi düz yollarda zaten aküsünü kapatıyorum, çalıştırmıyorum. Hafif yokuş yukarı yerlerde bir ve ikide çalıştırıyorum. En fazla ikiye çıkarıyorum. üç, dört, beşi kullanmıyorum zaten. Bu şekilde otuz dört tane paket atmışım. Ama şöyle aşırı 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 yoruldum. Yani çok yorucuydu. <laughs> Yani böyle on iki saat çalışırım falan diye bisikletli kurye ol-, olmayı düşünen varsa yani çok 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 yorucu. Bir de sporcuyum yani, bacaklarıma da güveniyorum ama, e, ya olacak iş değil ya, kafam ağrıdı. Bir de zaten çoğu binanın en üst kat, asansör olmuyor, en üst katına kadar yürüyorsun. O da ayrı bir yoruyor. Durum böyle. Sıcağı sıcağına bir, e, video çekmek istedim. Daha kıyafetlerimi çıkarmadım, montumu çıkarmadım. Geçen on dört Şubat'tan bahsetmek istiyorum. Geçen on dört Şubat'ta hiçbir kurye yoktu ve hava çok yağmurluydu. Ben o zaman çalıştım ve üç saat elli dakikada on beş sipariş attım. Hayatımda ilk defa Yemek Sepeti deposundan üçlü sipariş geldi. Yani hiç üçlü sipariş almamıştım. İkili sipariş alıyordum. Bugün mesela üç dört kere ikili sipariş denk geldi. Ama hiç üçlü siparişim yoktu. Onu da on dört Şubat'ta Yemek Sepeti deposundan aldım. Haftanın son günü müydü? Perşembe günü mü? Cuma günü çalışmadığım için mi? Perşembe günü de bonusum. Burada bin lira yazıyor ama bonusum. Yo, bin lira çalışıp yirmi dört sipariş atmışım. altı saat elli iki dakika çalışmışım. Ve bin lira altmış bir T L. O nasıl bir cümle ya? bin altmış bir T L on dört kuruş kazanmışım. Ay, o kadar yoruldum ki şu an kafam gitti. yirmi dört sipariş. on altısında çalışmamışım. on yedisinde on iki siparişi beş yüz otuz yedi T L doksan üç kuruş kazanmışım. Bir siparişim iptal edilmiş. Tabi bu iptal edilen siparişler sıfır T L oluyor. Boşu boşuna gidiyorsunuz. Boşu boşuna zaman kaybediyorsunuz. Bu neden bu saat dokuz buçukta slotum bitiyordu. dokuz kırk beşte pardon. dokuz kırk beşte slotum bitiyordu. Bir sipariş geldi işte dokuz otuz üçte. Gittim baktım restoranın sistemi açık ama restoran kapalı. Hemen yazdım. İptal ettiler ama tabii bana beş kuruş vermediler. altı saat elli beş dakika çalışmışım. Ve bin üç yüz altı T L elli sekiz kuruş kazanmışım. on dokuz Şubat on bir sipariş, dört saat çalışmışım. Aslında bakarsak e, yemek sepetinin durumları çok değişken. Mesela saat on birde başladım ya. Slotumu başlattım ve yarım saat kırk beş dakika boyunca hiç sipariş gelmedi. Ondan sonra bir sipariş geldi. Tekrar bir on beş yirmi dakika bekledim o siparişten sonra. Ardından, e, siparişler devamlı olarak gelmeye başladı. Hiç boşluk olmadan sipariş gelmeye başladı. E, işte üç dört kere çift sipariş geldi. Bu arada, e, Sofpost'tan da bahsedeyim ya. Sofpost yorgunum ama neyse bahsedeceğim. Sofpost zorunlu mu bilmiyorum ama sofpost seçeneğini, e, mutlaka aktif edin. Yurt dışı telefonlarda oluyor mu diye soracak olursanız benim telefonum yurt dışı. Sony Xperia X Z üç olması lazım. Ee, hatta <laughs> bilmiyorum üç ay sonra telefonun kapanacak mı falan bir pişman bir şey uyarı gelmişti.
Ee, neyse bir denetleme yapılıyordu Yemek Sepeti deposunda. Bana işte geldi sordu, dedi ki senin sofpost uygulaması yüklü mü? Ben de evet işte çanta almaya gittiğimde yükletmişlerdi ama öyle yükledim hiç girmedim de kaldı demiştim. O da tam senin ismini de yazacağız diye işte bilmiyorum isimleri falan <clears throat> oraya yazmış, artık yetkili birime göndermiş. Ondan sonra benim ismimin yanında şöyle ismim gözükmeyecek şekilde şöyle ismimin yanında şöyle parantez içinde S P yazıyordu. Dedim ki ulan bu S P ne? Anlayamadım. S P, S P düşünüyorum. Ondan sonra baktım ki bu arada dördüncü seviyeyim. Böyle geceden slotlar gözüküyor. Neyse, e, konumuz bu değil. Baktım ki bir tane şey e, siparişe başladım ya. Müşteriye teslim edildi, ay, müşteriye ulaşıldı yaptıktan sonra baktım şey ödeme gösteriyor. Kredi kartıyla. Bana zaten şey oradaki ismimi yazarken senin de Sofpost'unu açacağız e, derken oradaki yetkili kişi şey demişti. İşte uygulamaları sil ikisini de, ondan sonra e, tekrar yükle, o zaman aktif hale gelecek. İlk sofpost siparişinde üç dakika falan bekleyeceksin ama ondan sonra düzenli olarak hemen dıt dıt e, siparişlerini çekeceksin demişti. E, dediği gibi ama ben şöyle uygulamaları silmedim, üşendim tekrar yüklemeye falan silmeye. Ondan sonra baktım bir sofpost siparişi geldi bana. Gittim kapıya, müşteri işte kartı verdi, okuttu arkasına telefonu. Ben ne olacağını da bilmiyorum şimdi, nasıl yapacağım falan filan. Ee, işte ödemeyi al seçeneği geliyor zaten. Ödemeyi işte yanında bir de şey var, nakit var. Hmm, şu an gösteremiyorum ama belki uygun bir zamanda gösteririm. Ödemeyi al seçeneğine tıkladım. Oradan telefonun tabii kabından olmuyor. Kabından çıkartıyorum çünkü kaptan dolayı engelliyor. Kabı çıkardım. Ee, kartı okuttum ve şey sistem yükleniyor. Şu bu yükleniyor diye bir şey geldi, uyarı gibi. Ondan sonra bekledim biraz. üç dakika falan müşteriyle birlikte bekledik. Ardından çekti. Yani sofpost post cihazı. Telefonunuzu post cihazı oluyor işte. Yani sofpost ne diye merak eden olursun. İkinci siparişimde gittim. Ee, bana dedi ki müşteri, ben orada nakit seçeneği yoktu. Ben de kart işaretledim ama nakit versem olur mu diye. Ben de işte zaten yanında şey sofpost veya nakit diyor. Nakiti işaretleyip onayla diyorum. O da benim hak edişimden kesiliyor. Yani işte mesela Bir masraftan bana fatura kesilirken o için o aldığım nakit içinden çıkarılıp işte bir hesaplama yapıp ona göre bana hak edişim veriliyor. Neyse böyle işte Sofpost'u işaretleyip nakit veren çok oldu. Sofpost'ta da ikinci, üçüncü, dördüncü işte böyle kartlı ödemelerimde sorunsuz, sıkıntısız hemen telefonun arkasına okuttuğum gibi onaylandı. Ama tabii bazı binalarda şey var, e, sinyal çekmiyor ya da asansörden indiğinde e, belli bir süre sinyal gelmiyor. Ondan dolayı e, bazılarıyla, bazı müşterilerle işte aşağı dışarı inip dışarıda onu denediğimiz oluyor ya da işte uğraşmak istemeyen nakit veriyor. O şekilde bir sorun çözülüyor. Yani eğer işte sofpost hani açtırmasak olur mu falan diye düşünüyorsanız bence öyle düşünmeyin. Çünkü sofpost olunca çok daha fazla sipariş geliyor. Bir günde mesela bugün Sofpost'ta mesela kaç otuz dört sipariş attım ya, on tanesi Sofpost'laydı. O yüzden e, telefonunuz yurt dışı cihazı da olsa sorun olmuyor. Sofpost'u açın ki daha çok sipariş gelsin. Bu şekilde neyse çok konuştum. on bir saate yakın çalışmak çok çok aşırı zormuş. Uzun süredir böyle yorulduğumu hatırlamıyorum. Neyse durum böyle işte. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz, bana destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.